Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, değerli modelci dostlar. Bakalım bugün ne yapacağız? Aslında ben yapmaya başladım. Önceki bölümde işte ırgata başlamıştık. Irgatı biraz alengirli olduğu için, biraz teferruatlı olduğu için ben video çekimine işte biraz ara verdim ki hani yetişebilirsiniz diyerekten. Şimdi ırgatı ben yaptım, hatta boyadım. Tam yapmış değilim aslında. Şu kısmı zaten hemen şöyle göstereyim. Şu davlumbazları diyelim. Ondan sonra bu kütükler ya da aradaki dişli ve şu ayaklarını yapmıştık, birlikte yapmıştık. Ondan sonra ben bunu bir boyadım. Ama aradaki dişliyi de siyaha boyayacağım. Siyaha boyayıp daha bir görünür hale getireceğim. Aslında zaten bunlara, bu kısımlara halat saracağız. Ama ondan önce işte bir şu dişliği görünür hale getirmek istiyorum. Çünkü sonradan arka tarafa bir de mekanizması gelecek bunun, hani böyle tulumba gibi dişliği çevirip de halatı sardırıp ırgata çapayı, ağır çapayı çekebilmek için bir e, şeyi var bunun, e, bir mekanizması var. Tulumba gibi. E, onu yapacağız ama ondan önce işte bunu yerine sabitlemem lazım. Sabitlemeden önce de size şu e, şurada görmüş olduğunuz paraçolları nasıl yaptığımı, burada destekleri var ya, bu destek paraçollarının nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Onun için öncelikle şöyle bir şablon çıkarttım. E, bunu da tabii ki plandaki şekle uygun olarak ve ölçülere uygun olarak yaptım. Ondan sonra bu şablonu şuradaki maun iki milim kalınlığındaki maun latanın üzerinde çizerek kıl testeresiyle çizip sonra zımparayla temizledim ve yerine yapıştırdım. Bunu bir kenara koyalım. E, maunun rengi de zaten kahverengi, yani e, şu boyanın rengine çok uygun olduğu için, çok e, benzer olduğu için onun üstüne boya atmayacağım. Sadece belki biraz vernik koyabilirim. E, şimdi bunu da yerine yapıştırmadan önce e, dişliği siyahla renklendirelim. Bu arada eminim sizler de hala devam ediyorsunuz, çalışıyorsunuz. İnce bir fırçam vardı benim. Evet.
Bu küçük detaylar ortaya çıktıkça fazla aldım. Fazladan boya sürersek dişlerin, dişlerin arasını doldurur ve görüntüyü kapatır. Bu dişli görüntüsü yok olur. Evet, bu boya işlemini yaparken ince bir fırça kullanıyorsunuz. Kullandığım boya akrilik resim boyasıdır. Evet. Varsa taşan noktalar hafif ıslatarak boya tam kurumadan silebilirsiniz. Ben de öyle yaptım zaten. Şimdi fırçam şurada bir kenarda dursun. Onu sonra kurumadan yıkamam lazım. Kurursa da artık atacağız. Önemli değil. Evet. İşte gördüğünüz gibi ırgatımızın ana malzemesi tamam. Ana yapısı tamam. Bunu buraya yapıştıracağız. Ama yapıştırmadan önce, bak hep önce önce deyip duruyorum. Aslında aynı kelimeleri kullanmayı pek sevmem ama bazen oluyor işte. Evet. Bunu böyle yapıştıracağız. Elime alayım da. Yerini işaretlemiştim. Tam da böyle. Hı. Hemen Japonla yapıştırayım. İyi. Bir de şunu.
Ya o paraçolları ben elimde iki milimlik e, maun bulunduğu için maundan kestim. Aslında siz elinizde bulunan iki milimetre kalınlığında bir lata varsa e, ya da papel varsa ondan da kesebilir. Sonra kahverengiye boyayabilirsiniz. Evet, güzel yapıştı. Şimdi e, planı incelerseniz eğer halatın geldiği, yani e, loçaya girip de çapayı tutacak halatın geldiği kısımlarda e, aşınmaya karşı bir ahşap parça, metal de olabilir ama e, pahalı olduğu için metal, muhtemelen ahşap parça kullanılmıştır. Onları da bir milimlik papelden kestim. E, ölçülerini zaten planda bulacaksınız ama altı milimetreye yirmi milimetre bir dikdörtgen şeklinde. E, deleceğim delikler için de yerlerini işaretledim. Şimdi birlikte o delikleri de delelim. Pardon. Şu planı bir çekeyim. Evet. Arkadaşlar ince bir malzeme olduğu için bu papelin arka tarafını deliklere deleceğim tarafa Japon sürdüm. Japon onu biraz daha güçlendirecektir. Çatlamasına engel olacaktır. Daha önce de bu şekilde uygulamalar yapmıştık hatırlarsanız eğer. Ee, hemen öncelikle sıfır sekizde bir delik açıyorum. El madreni kullanarak. Şöyle bakayım eşit olsun. İşaretlemiştim ama yine de. Evet. Tekrar tekrar deniyoruz. Ondan sonra üç milimlik matkabımla bastırmadan, çok bastırmayın. Sadece e, hem elimdeki madrenin ağırlığı biraz çok az bastırarak yavaşça deliğimizi açıyoruz.
Eğer acele edip hızla bastırarak açmaya kalkarsak ahşabı çatlatabiliriz arkadaşlar. E tabii her yiğitin yoğurt yiyişi farklıdır. Siz de farklı bir yöntem bulabilirsiniz belki ama bence hiç aramayın. Amerika'yı yeniden keşfetmeyin. Bu şekilde delmeye çalışın. Tabii bu işler devam ederken hani ara falan verirseniz ihtiyaç olan diğer malzemeleri de, mesela direk için yuvarlak çıtalarınızı da temin etmeyi ihmal etmeyin. Matkabım da eskimiş artık. Matkap ucu körelmiş. Bir de buradan takviye edelim. Evet, işte oldu. Ah, çatlattık. Hemen çatlak yere Japon takviyesi. İyi ki şu Japon denen yapıştırıcıyı icat etmişler. Çok işimize yarıyor. Tabii üstündeki birikintiyi alalım da kabalık yapmasın. Bunu şöyle yuvarlak bir E ile hafif ovalleştireceğiz. Derken yine çatlattım. Bu dursun o zaman. Diğerine geçelim. Yani sonuçta neyi nasıl yapacağımızı anlamış durumdayız. Videonun süresi çok uzamasın. Bunu bu şekilde yine deleceğiz arkadaşlar. Deminki gibi.
Tabii video süresi uzamasın diye ben de biraz güç uyguluyorum. O da deminki gibi ahşabı çatlatmamıza sebep oldu. Bunu biraz daha nazik yaptım. İşte. Şimdi hafif bunu ovalleştireceğiz. Bu destek parçalarını, yani e, aşınmaya karşı teknenin güvertesini korumak için konmuş bu parçaları e, boyamaya gerek yok arkadaşlar. Zaten e, yapıştırdıktan sonra <clears throat> bir ahşap koruyucuyla güverteye sürmüş olduğumuz meşe, açık meşe miydi, koyu meşeydi, e, koru, ahşap koruyucu suyunu sürdüğümüz zaman yeterli olacaktır. Bakın şöyle görürseniz eğer e, ipin geçtiği, halatın geçtiği e, delikten ırgata doğru hafif meyilli ve oval bir delik açmış olduk. Bunu da bu şekilde hazırlayayım. Ondan sonra yapıştıralım. E, bu arada dişliye e, temas eden manevelayı yapmak için, yani o düzeneyi yapmak için fazla fırsatım olmadı. Ben siz yokken onu yapacağım ama videosunu çekeceğim. Ondan sonra yayınlayacağım arkadaşlar. <clears throat> Öyle olunca nasıl yapıldığını siz de görmüş olacaksınız. Ama artık böyle bir model yaptığımıza göre tekrar tekrar izah etmemize de gerek yok. Evet, bunların yerleri burası zaten. Bunları yerleştirdikten sonra da yine e, güverteye doğru bir güverteye de bir delik açacağız ki halat oradan çapaya ulaşabilsin.
Arkadaşlar bunu elime almam gerekiyor. Şöyle. Evet, biraz kaydırdım, düzelteyim. Biraz şöyle yapacağız. Parçalar küçük olunca elle tutmak zor oluyor. İlla ki böyle elinizde bir cımbız olması gerekiyor. Mutlaka böyle bir yardımcı aletiniz olacak. Tamamdır. Hemen takviye yapıştırıcılarımızı da sürelim. Maunu da. Evet. Bu parçalar da tamam. Şimdi e, hazır elimize atmışken e, bir de ırgatın arka tarafında, yani e, teknenin ortasına doğru olan kısımda da paraçolvari bir destek parçası var. Onu da e, hazırlayayım hemen. <clears throat> Şuradan bir bakalım. Evet, o da beş milimden başlayıp iki milime kadar düşüyor. beş milimden iki milime kadar. Yükseklik yine bir santim. Önce e, şu açıyı bir ayarlayalım.
Biraz daha. Güvertemizde eğim olduğu için bu açıları dikkatli oturtmamız lazım. Bu sefer de fazla oldu. Evet, ben e, size kötü örnek olmayayım diye elektrikli alet kullanmıyordum ama bu sefer kullanacağım. Bakalım. Evet. Aşağı yukarı tamam. Şimdi şuradan hemen bir santim işaretliyorum. Şöyle yapacağız. Kıl testeremle keseyim. Tamam. Şu açıyı da verelim. Bu arada maun egzotik bir ağaçtır. Dışarıdan gelir. Güney Afrika, e, Güney Amerika genelde ya da Uzak Doğu'dan geliyor. E, bunu kullanırken, yani böyle zımparalarken falan bir maske kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Tozun neye zarar vereceğini bilemiyorum. Ben de kullanacaktım. Ya işte şurada duruyor halbuki maske. Evet, bu da böyle olacak. Şimdi hemen çok vakit geçirmeden ikincisini de keseyim. Tamam. Yine bir santim.
Hmm, bu da tamam. Şöyle bir de bakalım. Evet. İkisi de birbirinin aynı olmuş, ikiz gibi. Hemen beklemeden yerlerine yapıştıralım. Ama önce şunu bir çapağını alalım. Bir bakayım. Güzel. Japon bir vernik gibi kullandığım zaman bu maun ışıl ışıl yanıyor arkadaş. Güzel görünüyor. Renk de çıkıyor ortaya. Şuradaki çapağı alalım. Hemen bakalım. Evet. Güzel.
<clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ırgatımız neredeyse bitti. Sadece işte e, şu tulumba gibi e, alet kaldı. Onu yapacağız. Ama onu da artık bir sonraki e, videoda yapalım. Arkadaşlar e, ben yuvarlak çıtamı hazırlamıştım. Yani direk için gerekli olan çıtayı aldım. Onu e, plandaki boyuna göre keseceğim. Ondan sonra da direği yapmaya başlayacağız. Ama önce e, ne yapalım? Irgatı bitirelim değil mi? Irgat bittikten sonra geminin diğer e, parçalarını, malzemelerini yapmaya gelecek sıra. Evet, e, takipte kalın. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.